Kasaba ve Yalanlar. Yazan Gönül Kıvılcım. Seslendiren Selma Yeşilbağ. Bu öykü yazarın Can Yayınlarından çıkan Kasaba ve Yalanlar kitabından alındı.
Kasabaya yaklaşıyorum. Kızılırmak'ı çoktan ardımda bıraktım. Ana yoldaki tabela, adı sanı belli bir kasabanın sınırları içinde hareket ettiğimi haber veriyor. Nüfusunun çoğunluğunu mecburi hizmetle gelenlerin oluşturduğu lanet bir kasabanın. Kasabanın bir ucundan öbürüne beyaz duvarlar uzanıyor. Günlerdir yağan karı yol kenarlarına kürüyorlar. Kar duvarları arasında yürüyorum. Yavaş yavaş buz tutan yokuşlarda, rüyalardaki gibi ağırlığı alınmış bir bedenle koşuyorum. Giderek hızlanıyor, kasabadaki görüntülerin iki yanımdan akmasına fırsat veriyorum. Evler arasında bir evi arıyor gözüm. Yalanlar evini. 15 yıl önce babam öldüğünde kapısını çekip çıktığımız günkü gibi duran, kimsenin el sürmediği, radyoda Neşet Ertaş yöre türkülerini söylüyor. Çocukluğumu sonsuza dek canlı tutmak istercesine bıkıp usanmadan yinelenen o değişmeyen hikayelerden birini anımsıyorum. Babam, ateşler içindeydin. Divanda annenin dizinde yatıyordun. Yerde yeşil ısparta halısı, köşede Şakir Zümre halk tipi sobamız. Duvardaki Japon vitrininin biblolarına bakarak sayıklıyordun. Kuşlar, tavşanlar, çiçekler. Ateşinin düşmesi için zorla bir aspirin yutturduk. Küçük Philips radyomuzdan müzik dinlemekteydik. Aradan bir saat geçti geçmedi, ayılmışsın. Sırtında annenin diktiği, yere kadar uzanan pazen geceliğin. Yanımıza geldin. Adetindi, üstünde yeni bir şey olmaya görsün, oynardın hemen. Radyoda neşeli bir hava çalınca kalktın fıngır fıngır oynadın. Yalanlar evinde uyanmak. Sabahleyin çam ağacına bakan yatak odasında gözlerimi açıyorum. Bir el gün ortasında evimizi büyülemiş. Buzdolabında 15 yıl öncesinin yiyecekleri. Yataklara kimse dokunmamış. Eve hanidir uğrayan yok. Oturma odasında amcamın yatağı. Hafta sonunda şehirden ziyaretimize gelmiş. Holde ters dönmüş birkaç ayakkabıyı, banyoda annemin bornozunu buluyorum. Yalanlar evinin bir müzeye benzediğini düşünüyorum. Gelen geçenin uğrayabileceği, onların varlıklarından etkilenmeyen kapalı bir mekan. Sağlığında değeri bilinmemiş ressamlar, gücü elinden alınmış halklar, çalınmış çırpılmış eşyalar için kurulan müzeler gibi. Bizim evimiz de yalanların sergilendiği bir müze.
Evde yaşamın donduğu an. Sokaktan geçen simitçinin getirdiği simit ve çayla kahvaltı ediyorum. Birilerinin uğrayacağını umut ederek. Yerdeki yumuşak tüylü halıya uzanıyorum. Öğleden sonraları yatağımda değil, yün halının üstünde kitap okuduğum için çıkışıyor annem. Yerden kalk, hasta olacaksın. O sabah babam annemle tartışmış mıydı? Günün sonraki gelişmelerinden anımsayabildiklerimi birbirine ekleyerek tahmin yürütüyorum. Kuşkusuz önemli bir ayrıntı. Babam düştüğünde balkonun parmaklıkları takılı değildi. Anıları muhafaza etmek. Babamın ölümünden sonra kasabadan apar topar ayrılışımıza hakim olan yenilgi duygusunu iyileştirmek için döndüm buralara. Yalanlardan örülmüş bir tarihin arkasına bakmaya. Yalanlar evinde gerçeği kim fısıldayacak? Evde henüz bir değişiklik yok. Pusuya yatmış bir av hayvanı gibi bekliyorum. Elbet günün birinde birinin yolu buraya düşecek. Babamın eve uğramadığı dönemlerden biriydi. 8 ya da 9 yaşında olmalıyım. Ders çalışacağız bahanesiyle sınıf arkadaşımla eve kapanmıştık. Söylemeye gerek yok, ailelerimizi kandırıyorduk. Balkondaydık ve konu vücut bilgisiydi. Kadınlarla erkeklerin ne yaptığını biliyorum ben, diyor arkadaşım. Gözlerimiz dakikalardır kıpırdamadan aynı yerde duran iki bulutta. Ne yapıyorlar? Erkek orasını kadının orasına sokuyor. Ciddi misin? Evet, aynen böyle. Gözlerimizi bu imkansız birleşmeyi tasarlayabilmek için bulutlara dikiyoruz. Komşumuz radyoyu sonuna kadar açmış. Neşet Ertaş çalıyor. Bahçede gül ağacı, güzelim haydi haydi. Bu ayrılık çok acı, aman nidelim, nasıl edelim? Arkadaşımı yolcu ettikten sonra kadınlara ve erkeklere ilişkin yeni bilgimi sindirmek için babamın kütüphanesine koşuyorum. Kitaplardaki ateşli öpüşme, okşama sahnelerini okuyorum. Yaşamı anlamaya çalışmak. Kasabanın evlerine tıkılı yaşamı. Şehirde saatler daha hızlı akıyor olmalı, diyor annem. Sobanın başındayız. Yaşamımızdaki boşluğu yarattığı için Tanrı'ya kızgınız. Annemle konuşurken oturma odasındaki çiçeklerin kuru yaprakları dökülüyor. Uğultusu kulaklarımdan gitmeyen denizi resmetmek isterdim, diyor annem. Kasabadakiler ve baban neye el atsam yıldırıyorlar beni. Giriştiği her işin baltalanması küstürüyor onu. Annemin yapamadığı resimleri düşünüyorum. Gidemediği şehirleri. Onun sıkıntısını geçirmek için kurulu bir saat gibi düzenli aralıklarla salladığı bacağı başımı döndürüyor.
Doğduğum kasabanın dalgaları zihnime öyle kazınmış ki, baban sesini çıkarmasa onları çiziverirdim şimdi. İlkbaharın azgın dalgalarını, kışın köpük köpük olmuş denizini, komşu bahçedeki ceviz ağacını, aşağı mahalleye inen merdivenleri ve denizde entarileriyle yıkanan kadınları. Annemin resimlerde canlandırmak istediği, dönemediği çocukluğu mu? Mayıs ayıydı, yoksa Nisan mı? Tezgahlardaki çilekleri anımsadığıma bakılırsa bahar ayları olduğu kesin. Bir sabah babam eve döndü. Dolaptaki tiril tiril ütülü gömleklerinden birini giydi. Annem ona kör karanlıkta nereden geldiğini sormadı. Ekmekleri kızarttı, buzdolabından onun sevdiği kahvaltılıkları çıkardı. Sabrediyordu. Aradan geçen zamanın farkında değilmişçesine sakin davranıyordu. Babamın ikinci evini bir gün kapayacağını umarak. Saatçi de erkenciydi o sabah. Sigarasını tüttürerek sokağımızdan geçti. Kasabadaki saatlerin ayarının doğru gitmesi için geceli gündüzlü çalışan Sivaslı saatçi. Babam ikinci evinin saatlerini de ondan mı almıştı? Babamın askıda bekleyen gömleklerini giydikten ve annemin yanaklarına minnet öpücükleri kondurduktan sonra çekip gittiği ikinci evi. Yalanlar evinin zili çalıyor. Kapıda amcam. Yıllık izne ayrılmış, bu sefer uzun kalmaya niyetli. Sevinçten uçuyoruz. O misafirimiz olduğu sürece babam ortadan kaybolmaz. Annem amcamın bir dediğini iki etmiyor. Bardak bardak çay taşıyor ayağına. Kalem gibi zeytinyağlı dolmalar sarıyor. Bankada terfi etmiş amcam, amir olmuş. Babamla kadeh tokuşturup ıslatıyorlar yükselişini. Leblebi, peynir, kavun, bir de kırmızı Volkswagen var masada. Volkswagen benim için düşünülmüş bir hediye. Ama masanın kenarından düşmeyen akıllı arabayla oynama sırası onlardan bana gelmiyor. Altındaki kanca sayesinde fren koyup geri dönüşünü hayranlıkla izliyorlar. Sabahları kör göz amcamın yanına koşuyorum. Üstümde pazen geceliğim, yeni fıkra diye tutturuyorum. Onun sigaradan kısılmış sesiyle anlattığı fıkraları dinlemek çok keyifli. Sonunda amcam da gülüyor ve gülerken sağ gözü kısılıyor. Önüne geçemediği tiki sevimli yapıyor onu. Sevincimiz kursağımızda kalıyor. Ertesi gün erkenden uyandırılıyoruz. Radyoda önemli bir haber var, diyor amcam. Kalkın. Ülkedeki bütün memurlar görevlerinin başına çağrılmış. Karartma kapıda. Adada savaş tam çıkacak zamanı buldu. Amcam bavulunu topluyor. Yalanlar evinde yalnızız.
Aradan ne kadar zaman geçti emin değilim. Ama babamın kafası olgun bir karpuz gibi ikiye ayrıldığında amcam bizdeydi yine. Karartmadan sonraki ilk ziyareti. Büfenin raflarında ve kristal kül tablalarında birikmiş karış karış inşaat tozu karşıladı onu. Kira getirsin diye tepemize üçüncü bir kat konduruluyordu. Amcam, "Bu inşaat da nereden çıktı?" diye terslendi. Babamın cevabı kısaydı. Masraflar arttı, öyle icap etti. Kelimeler babamın ağzından çıktıktan sonra odadakilerin hali görülmeye değerdi. Üçü de yanında kimse yokmuş numarası yapıyor. Gözleri pencerenin ötesindeki dış dünyaya çevrilmiş. Dışarıda bir perdeye üçünün ortak bilgisi düşüyormuşçasına. İkinci ev babamın iliğini kemiğini kurutuyor. Annemin inşasına umutsuzca karşı koyduğu yeni katı gezme işini amcam ağırdan alıyor. Acelesi yok deyip sonraki günlere erteliyor. Gitmeden görmüş olmak için hadi diyor babama son gün. Çıkalım şuraya ne olacaksa. Betonu dökülmüş, pencereleri takılmış, sıva ve tesisat işi kalmış kattalar. Kafası karışık babam, her halükarda bedbin annem ve amcam. Annemle babam arasında zor durumda kalmış. Onlar parmaklıksız balkonu gezerken bahçedeyim. Uzaktan gülümsüyorum. Kuşlar evin etrafında cirit atıyor. Bir sendeleme. Babam düşerken kuş sesleri kulaklarımı tırmalıyor. Kuşlar bahçedeki ağaçlara konup kalkıyor. Gökyüzünde acele turlar attıktan sonra elektrik tellerine uçuyorlar. Onun soğuk betondaki kanlı vücudu ve ılık havanın coşturduğu kuş ötüşleri. Babam bahçedeki gül ağacının yanına, tam önüme düşüyor. Kasabada kimsenin görmediğini görüyorum. Babamın ölümünü. Düşüşünü planlamış mıydı? İkinci bir evi olduğunu herkesten saklamıştı. İş arkadaşlarından, en yakın dostlarından, ailesinden, yalnızca babamın, babamın kadın arkadaşının, annemin ve amcamın bildiği bir mevcudiyetti ikinci ev. Aklına geldikçe annemin astımı tutuyor. Hastaneye yetişiyoruz. Babam yok yanımızda. Hemşire anneme oksijen maskesi veriyor. Durumun kontrol altında olup olmadığını anlamak için gelen doktor, annemden çok hemşireyle ilgili. Orospu bunların hepsi, diyor annem. Herifi nasıl baştan çıkarıyor? Baban da böyle bir orospunun yanında.
Babamı ikinci evinde, orasını yabancı bir kadının orasına sokarken hayal ediyorum. Annem babamı ağırlıyor, gömleklerinin kirini arıtıyor, çocuğuna bakıyor, onu baştan çıkaramıyor. Babam ikinci ev defterini kapatmaya karar verdiğinde amcamla konuşmalarına kulak misafiri oluyorum. 3 sene ikisine de eziyet oldu. Ama başka türlüsü elimden gelmedi. Sesi dolu dolu. Kasabanın yalanlarına teslim olduğu için mi ağlıyor? Gece yarısı bir telefonla uyandırılıyoruz. Bu kez hastaneye kaldırılan öteki kadın. Cumaları kasaba pazarının kurulduğu sokaktayım. Taze nohut satan kadının tezgahını arıyorum. Annem pazardan getiriyor nohutları, dalında. Onları iki parmağımla sıkınca henüz sertleşmemiş yemişler tüylü yeşil kabuklarından fırlayıveriyor. Bazen de dişliyorum kabukları. Mayhoş tadları ağzımı kamaştırıyor. Beni tentelerin altındaki uğultuya sürükleyen yalnızca taze nohut değil. Öğleden sonralarını anneme ve bana zehir eden evde neler döndüğünü öğrenmek uğruna pazardayım. Korkudan içim titriyor. Babam pazardan geçip de foyam ortaya çıkarsa mahvolurum. Sebze ve meyvelerin cart renkleriyle dolu kasaların arasından babamın bir banka memuresiyle paylaştığı evi kesiyorum. Evin yerini tespit ettiğim akşam babamın ruhu bile duymadı peşine takıldığımı. Karın inatla yağdığı bir gece gizlice takip etmiştim onu. Yolun iki tarafına birer metre kar birikmişti. Kardan duvarların ortasında yürüyorduk. Birden karın sonsuzluğu bölündü. Işıl ışıl bir evdi karşıma çıkan. Babamın başını döndüren memure için açtığı ikinci ev. Ayağıma giymeye kıyamadığım yeni çizmelerimle beyaz kar duvarlarını tekmeledim. Annemin aczini kabullenemiyordum. Biz evde pineklerken hayatını dilediği gibi yaşayabildiği için babamdan nefret ediyordum. Daha da kötüsü aşkı anlayamıyordum. Babamı gece yarısı ayazda yola düşüren aşk mıydı? Babam dışarıya uğramış bir göz gibi turluyor kasaba sokaklarında. Kıvrık siyah kirpikleri olan bir göz. Çarşıdaki benzinlikte yeni türeyen milliyetçi gençlerin haşat ettiği arabasını buluyor. Gıcır gıcır sarı Opel'in kapıları tekmelerden çökmüş, ön kaportası sopalarla ezilmiş. Kasabanın öğretmenlerine ve sol eğilimli memurlarına terör saçan gençlerden hoşlanmadığını saklamıyor babam. İş yerinde açık ediyor düşüncelerini. Kasabada farklı olmanın bedeli ağır. Direksiyonun başına geçiyor. Kontağı çevirip motorun durumunu kontrol ediyor. Motorda zarar yok ama sarı Opel'den hayır gelmez. Hurdaya dönen arabayı elden çıkarıyor.
Onun kasabaya geldiğinin haberini saatçiden alıyorum. Demek ki döndü, yolu yalanlar evine de düşer elbet. Annemin sabrı, babam öteki kadınla kasabanın havuzunda görüldüğünde taşıyor. Rezilliği ele aldın, diyor. Ben de seni kasabanın hoparlöründen anons ettiririm. Evine uğramıyor, parasını orospulara yediriyor diye. Havuz yazın kasabadaki tek eğlencemiz. Sıcak taşa uzanıp bedenimi amansız Anadolu sıcağına teslim etmekten hoşlanıyorum. Ta ki babam kartlarımızı yenilemeyene kadar. Demek banka memuresi ısıtıyor sırtını artık sıcak taşlarda. Babama içerliyorum. Bizi yalnız bırak annenle, diyor. Balkona kaçıp başımı döndüren birinci sigarasını yakıyorum. Kasabaya alışamıyor annem. Cezaevi olsa tünel kazıp çıkılır. Buradan kaçışın mümkünü yok, diyor. Yüzmeye gidemeyeli sıcak yaz günlerini nasıl geçireceğimizi şaşırıyoruz. Neredeyse öğleye yakın uyanıyorum. Yatağımda kitap okuyarak öğleni ediyor, birkaç saat karşıdaki fabrikaların dumanlarını seyrederek oyalanıyorum. Dumanların gökyüzüne firarını kıskanmamak mümkün değil. Öğleden sonraları bir pencereden diğerine mekik dokuyarak geçiyor. Boş saatler ve duyumsadığım inanılmaz can sıkıntısı bir düşüncenin billurlaşmasına yardımcı oluyor. Annemin ve babamın paylaştığı akşam saatleri de böyle bir sonsuzluk. Sonunun nereye uzandığı bilinemeyen. Babam boşanmak istiyormuş. Annemin astımını bahane etmiş. Astım nefesini tıkayalı beri seninle beraber olamıyorum, demiş. Annemin ne karşılık verdiğini öğrenemiyorum. Ama babam kapattığı evin anahtarını bir akşam ona teslim ediyor. Annem anahtarı portmantoya asıyor. Üzerinde ilk raundu kazanmış boksörün kendinden eminliği. Kim bilir, belki hala içi içini yiyordur. Yine de babam geceleri yanında yattığı müddetçe zafer onun. Yalanlar evinde babamın anahtarlarının sesi. Annem olsa tilki geldi derdi. Babam 25 yıllık yalanı arkasından sürükleyerek içeri giriyor. Baba? Evet. Hadi ne duruyorsun sorsana. Konuyu nasıl açmalı? Günlerce süren provalar boşuna. Balkona çıkıp gözlerimizi bulutlara dikiyoruz. Babam ceketini uzatıyor. Rüzgar çıktı, giy şunu.
Baba, o gün balkonda üşümüyordun değil mi? Nihayet baklayı ağzımdan çıkarabildiğim için sevinçliyim. Baba diyorum, ayağın mı kaydı yoksa bilerek mi atladın? Babam intihar sözcüğünü ağzına almıyor. Kendi düşüşünü önceleyen başka bir bilgiyi paylaşmak için yalanlar evinde olduğunu söylüyor. Annemin, babamın ve benim ortak bir yalanımızı. Kulaklarıma inanamıyorum. Kavgalarını, nefretlerini, bozkırdaki hiçliklerini paylaştım. Ama yalanlarını? Babam annemden boşanmayı talep ettiği akşamı anlatıyor. Annem herkesin işitebileceği kadar yüksek bir sesle ondan asla boşanmayacağını açıklamış. Sonra kendisinin de söyleyecekleri olduğunu fısıldamış. Babam öylece beklerken benim başka bir adamdan olduğum çıkıvermiş ağzından. Babamı dinlerken pencereye yaslanmış, bahçedeki gül ağacını seyrediyordum. Haberin yarattığı sersemlikle düşmemek için pervaza tutunuyorum. Nasıl yani diyorum. Babam da aynı soruyu sormuş anneme. Hiç olmazsa evliliklerinin başında sevgilerinin karşılıklı olduğunu sandığından söz etmiş. Evet ama o bir boşluğu doldurdu demiş annem ve yaşamındaki boşluğu dile getirmiş ilk kez. Ne babamın, ne komşularının, ne de arada bir uğrayan akrabalarının doldurabildiği boşluğu. Kasabalı kadınların dolaplarda unutulmuş gelinliklerini kemiren, kanepelere kurulmuş, çay içilen bardakların dibine tortulanmış, uykulu gözlerin kenarlarına birikmiş boşluğu. Annemin ve babamın yalanlarının arkasına çöreklenmiş, kasabadaki tüm yalanları besleyen. Babamı en çok annemle yabancı arasındaki aşkın kendi evinde serpilmesi yaralamış. Yalanın aile evinde büyümesi. Aradan 10 yıl geçtiği halde o hafta sonu annemin boynuna sardığı fuları anımsamış babam. Boynundan fuları çıkarmadan uyuduğun geceydi değil mi? Evet. Karanlıkta kendisini bile hayrete düşüren bir cinsel taşkınlıkla genç erkeği isteklendiren annem, gecenin izlerini başka türlü gizleyemeyeceğini anlayınca, ertesi sabah boynuna eski fularını dolamış. Meraklanan babamı hasta olduğu yolunda yalanlarla ikna etmiş. Hafta sonu boyunca babam ne annemi görebilmiş ne de fuların sakladığı boynunu. O gün balkonda bunları düşünüyordum, diyor babam. İhaneti saklayan fuları, seni, kasabada bir rüzgar gibi dolanan yalanları, yalanlar evini, evimizi. Çocukken de saçları ağarmış bir adamken de anlayamadığım aşkı, yalanlar uydurtan, delirten, bir mucize gibi iyileştiren. Sonra ayağımı boşluğa attım. Ona daha fazlasını sormak istiyorum. Yabancının kim olduğunu, mesleğini, beni merak edip etmediğini. Ama arkamı döndüğümde babam yerinde yok. Yine çekmiş gitmiş.
Yalanlar evinde tek başımayım. İçeride annemin yatağı, gecelikleri, bayramlıklarımızı, son moda tayyörlerini diktiği dikiş makinesi, babamı beklediği pencere önü, dışarıda giderek uzaklaşan bir geçmiş ve kasabanın akıp giden görüntüleri var.
Gönül Kıvılcım'ın Kasaba ve Yalanlar öyküsünü Selma Yeşilbağ seslendirdi.